Nerede o? Doktor! Ne yapıyorsun sen burada?
Hava aldım, yürüdüm hava aldım. Ne var? İzin mi alacağım senden?
Benden izin isteyeceksin, her şeyde izin isteyeceksin ha. Duydun mu beni? Ameliyat ederken bile bana soracaksın.
Delirdin iyice sen.
Ben deliydim zaten. Ne işin var kardeşimin evinde?
Orası senin kardeşin evi değil sadece. Suna'nın da evi.
Hayırdır Suna'yla ahbap mı oldun iki günde ha? Ahbap mı oldun? Söyle bana. Derdini mi dinliyorsun?
Dinliyorum, ne var? Bir diyeceğim mi var?
Var. Benim her zaman bir cevabım var. Bana hastaneye gidiyorum diyorsun, buradan çıkıyorsun ha.
Tamam, sıkma kolumu, çekiştirme beni ya.
Bin şu arabaya.
Niye çekiştirip duruyorsun? Giriyorum zaten içeri.
İkiletme o zaman.
Ne oluyorsunuz Ferhat? Yani bitmedi gitmedi bu didişmeniz. Biz nelerle uğraşıyoruz.
Herkes kendi işine baksın alo. Duydunuz mu beni?
Safiye ölmüş.
Ne?
Ya kaçtığı gece mola yerinde parasını pulunu almışlar, öldürmüşler.
Duydun, öğrendin, şaşırdın değil mi? Hadi.
Ya bir dur. Ne kadar sevmeseniz de gencecik bir insan öldü ya. Nasıl kayıtsız kalıyorsunuz? Nasıl insanlarsınız siz? Allah Allah.
Seni o hırdan hiç çıkarmamalıydım ben doktor, hiç.
Ne yaptım ben ya?
Bir daha Yiğit'in evine gidilmeyecek, anlaşıldı mı? Bir daha Yiğit'in evine gitmeyeceksin. Gideceksen de git savcılığa şikayet et beni ha.
Ben zaten şikayet edecek olsaydım ederdim Ferhat. Ne saçmalıyorsun? Ben oraya Özgür'ü görmeye gittim. Suna'yı görmeye gittim.
Bu odadan dışarı adım atmayacaksın.
Ferhat! Allah'ım sen sabır ver.
Oğlum ne oluyorsunuz?
Vasıta evden dışarı bile adımını atmayacak, anlaşıldı mı? Yemeğini bile ben götüreceğim.
Ne oldu yine, ne yaptı da seni sinirlendirdi?
Bak, lafımdan çıkan olursa fena olur ha. Bana soru sormayın, anlaşıldı mı? Soru sormayın bir daha bana.
Merak etme, ben herkesi tembihlerim.
Dayım nerede?
Sonunda olan oldu. El birliğiyle kariyerinden edildi dayın. Basın toplantısında adaylıktan çekileceğini açıkladı. Şirketindedir.
Oğlum Abidin, başın sağ olsun. Niye haber vermiyorsun? Yeni duydum ben Safiye'yi. Nasılsın? Neredesin?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.